Benim telefonum. Benim. Öpücük ver anneye, öpücük ver. Aybüke burnun nerede? Gözlerin nerede? Gözlerin nerede? Gözlerin uykusu gelmiş herhalde. Ağzın nerede? Dilin nerede? Dişlerin nerede? Dudakların nerede? Kulakların nerede? Peki yanakların nerede? Kaşların nerede? Kaşların. Kaşların. Göster kaşlarını. Alo. Uyuma. Alnın nerede?
Anne.
Alnın, alnın. Buralarda bir yerde evet. Saçların nerede? Başın nerede? Kolların nerede? Ellerin nerede? Bacakların nerede? Ayakların nerede? Topukların nerede? Dizlerin nerede? Dizlerin. Benim burada. Senin?
Diz.
Diz. Seninkiler burada. Dirseklerin nerede? Evet. Kalbin nerede?
Kalbi.
Göbeğin nerede? Popon nerede? Bye bye. Sen de öp.